Herkesin zenginler ve zenginlik hakkında farklı bir yorumu vardır. Kimine göre onlar her şeye sahiptir. Kimine göre olmayanın halinden anlamazlar. Bugün sizlere daha önce hiç duymadığınız, görmediğiniz bir zenginin hayat hikayesini anlatacağım. Alvin Bey, kendisi doğma büyüme has bir Türktür. İsmi soylu arkadaş anlamına gelir. Bu kişi benim soylu arkadaşım Alvin'in herkesin ağzını açıkta bırakan takdire şayan hikayesidir. Öncelikle sizlere kendimden biraz bahsedeyim, sonrasında Alvin'i sizler de tanıyacaksınız. Böyle bir insanı tanıdığınız için çok mutlu olacaksınız. Fakirliğin en dibini görmüş, köprü altlarında kaldırım köşelerinde dilenen, her gün gördüğünüz o insanlardan biriyim. Ben ihtiyacım olduğu için yapıyordum. İhtiyacı olmadan dilenciliği meslek haline getirenler de var. Kimse kimsenin bölgesini işgal edemez, böyle de bir kanun var. Bir gün her zamanki yerimde para toplamaya çalışırken birisi yanıma kartonunu serdi ve oturdu. Önüne plastik toplama kabını koydu. Ben de dik dik ona bakıyorum tabii. "Merhaba kardeşim," dedi. "Ben senin nereden kardeşin oluyorum, hayırdır? Ayrıca sen benim bölgemde ne yapıyorsun?" dedim. Yüzündeki o gülümsemeyi unutamam ve o dişleri, bembeyaz yapılı dişler bir dilenci için fazla iddialıydı. "Ne olur burada dursam? Sen kendi rızkını kazanırsın, ben de kendi rızkımı. Herkesin rızkı kendinedir, sen merak etme," dedi. İlk başta gıcık olsam da konuşması içime sinmiş, ona hak vermiş, "İyi otur madem," demiştim. İsmini sordum. "Alvin," dedi. İçimden güldüm. O ne biçim isim? Bu ne garip dilenci yahu, dedim. Kimseden para istemiyor. Ancak beni tanımak, konuşmak için sorular soruyor. Çevremdeki düşkün insanlar hakkında bilgi almaya çalışıyordu. Ben de beni merak eden, konuşacak birini bulmuş. Hiç susar mıyım? <laughs> Döküldükçe döküldüm. Akşam oldu, onun kabı boş. Tüm paraları bana atmışlardı. Ben sana dedim, benim bölgemden sana iş çıkmaz diye. Vallahi kusura bakma, en düşkün benim. Beş kuruş veremem dedim. O da yine aynı gülümsemeyle. Sen rızkını çıkardıysan, mutluysan benim için bir sorun yok dedi. Eyvallah diyerek oradan ayrıldım. Sürekli Alvin'i düşündüm. Ben mi aç gözlüyüm, bu adam mı çok geniş gönüllü diye kendimi sorgulamadan sorguladım. Diğer günlerde gözlerim hep onu aradı. Gelmedi. Belki de kırdım onu diye düşündüm. Hep kendime kızdım. Bir gün yine yerime geçecektim ki <laughs> ne göreyim, Alvin yüzünde tanıdığım tebessümü, hoş geldin dedi. Asıl sen hoş geldin. Gözlerim hep seni aradı. O gün bana gönül koydun diye kendi kendimi yedim dedi. Sahiden bunun için kendini yedin ha kardeşim. Güzel dedi. Yine başlamıştı, tam çözemiyordum onu, anlamıyordum. Kelimelerini cahilliğimden dolayıdır diye düşündüm.
Bir gün düşündüm. Alvin benim her şeyimi biliyor. Bense onun hakkında isminden başka hiçbir şey bilmiyorum. Sonraki günlerde çok hastalandım. Soğuğu yemiştim ama yiyecek alacak param da yoktu. Kendimi kaldırıma zor attım. Yarı baygın para topluyordum. O ara gözlerim yarı kapalı halde Alvin'i gördüm. Bekle geliyorum diye endişe içinde koşarak gitti. Sonra gözlerimi acayip lüks bir hastanede açtım. Uyandığımda hemşireyi gördüm. Ateşimi düşürmek için serumu değiştiriyordu. Kendimi zorlayarak hemşireye ben buraya nasıl geldim dedim. Bilgim yok, sadece acilden sizi aldığımızı biliyorum dedi. Alvin dedim kısık bir sesle. Hemşire gülümseyerek dinlenin lütfen dedi. Acaba ateş yüzünden halüsinasyon mu gördüm diye düşündüm. Bir yandan oğlum bırak bunları da sen buradan nasıl çıkacaksın, parasını nasıl ödeyeceksin diye kara kara düşünüyordum. Doktor geldi. Muayene ettik sizi. Burada üç gün misafir edeceğiz dedi. Doktora durumumu anlattım. Buraya nasıl geldim onu da bilmiyorum dedim. Doktor, siz bunları düşünmeyin, bir şey ödemeyeceksiniz diyerek hızlıca odadan çıktı. Üç gün içinde turp gibi oldum. Bir yandan bu işi anlamaya çalışıyordum. Taburcu edildim. Hemşire, lütfen buradan alt kata inin. Çıkışta siyah bir araç var. Sizi bekliyor dedi. Allah'ım neler oluyor? Biri benimle dalga mı geçiyor? Ya da başıma bir iş mi getirecek diye hafiften de korkuyordum. Alelacele çıkışa gittim. Gerçekten siyah bir araba bekliyordu. Ben böyle güzel bir araba daha önce hiç görmemiştim. Filmlerden fırlamış gibiydi adeta. Kapı açıldı. Karşımda çok şık güneş gözlüklü bir adam. Sesim titreyerek, "Siz kimsiniz?" dedim. Gözlüğünü çıkardı. "Beni tanımadın mı?" dedi. Gülümsediği an tanıdım. Bu Alvin. Nasıl yani? Nasıl olabilir? O an aklım bana oyun oynuyor sandım. Ya da yine bir halüsinasyon bu. Gel hadi bin, anlatacağım. Sen sakin ol, heyecan yapma dedi. Arabaya bindim. Ama olanları anlamıyor. Belki de rüyadır. Bu adam bu kadar kısa bir süre bu kadar zengin olamazdı. Ya da olabilir miydi? Diye düşünceden düşünceye koştururken Alvin'in sesiyle kendime geldim. Şimdi size Alvin'in konuştuklarını birebir aktarıyorum. İnanın eksiksiz, çünkü ömrüm boyunca unutamam. Bak kardeşim, neye uğradığını, ne düşünceler içinde savrulduğunu biliyorum. Benimle her tanışan kişi bunları yaşıyor ve ben de alışkınım. Evet, ismim Alvin, dedemle büyüdüm. Kendisi çok iyi bir insandı.
Bildiğim her şeyi ondan öğrendim diyebilirim. Bu dünyadan ayrılmadan önce hasta yatağında beni yanına çağırdı. Bana, sen de kendini görüyorum evlat. Sahip olduğum her şey senindir. Benim bu zamanlara nasıl geldiğimi az çok gördün, şahit oldun. Ben küçük yaşta çalışmaya başladım. Bu işleri büyüttüm. Ama sadece benimdir demedim. Bilirdim ki ihtiyaç sahiplerinin hakkı vardır. Belki herkese yetişemezdim fakat ömrüm ve gücüm yettiği sürece yettiği kadar kişiye yetiştim. Seni ben büyüttüm. Pırlanta kalbin çocukluktan gelir. Sen bana çok güzel yarenlik ettin. Yaşlılığımda elim kolum oldun. Ben senden razıyım, Allah senden razı olsun. Senden tek isteğim, açı doyur, yetimi gözet. Bu mal verdikçe çoğaldı. Rabbim nimetimi artırdı. Sen de bu yolu tut. İyilikle yarış diye nasihat etti. Her şeyi tek varis olan bana bıraktı. O gün bugündür gerçek düşkünü içlerine karışarak onları yakından tanıyarak buldum. Sen iyi kalpli bir insansın. Senin elinden tutmak bana farz oldu. Şimdi beni anlıyor musun? Dedi. Hüngür hüngür ağladım. Kardeşim deyip sarıldım. Bilemezdim, inanmazdım. Zenginleri hep aşağıladım, onlara düşman kesildim. Ama gel gör ki hayat beni buradan yakaladı. O gün bir can bağıyla bağlandım ona ve sonradan öğrendim ki benim gibi sayısız insana el uzatmış. Bunları onun iş yerinde çalışmaya başladığımda öğrendim. Bana kendi iş yerinde oldukça güzel imkanlı bir iş sağladı. Barınacak ev verdi. Üstelik içi dayalı döşeli. Yeni kıyafetler aldı. Gittiğim o hastane kendisininmiş. Orada tüm sağlık problemlerimi tedavi ettirdi. Allah ondan razı olsun. Kendisi şu anda hem işlerini yerine getiriyor hem de insanlara yardım için didiniyor. O bunları yaptıkça hayatı çok ilginç bir şekilde muazzam yerlere gidiyor. Hak ediyor. Hak eden hakkını alıyor. Bazen eski zamanları hatırlar. O gün o paradan ona vermediğim için kendimden utanırım. Kendisine de söyledim. <laughs> Hala gülüyor ve o zaman şimdi daha çok dağıt, yardım et diyor. Belki onun kadar olamam ama ben de kendi çapımda bu hayat felsefesini benimseyip yardımdan yardıma koşuyorum. En çok da eski çevremdeki kişilere. Herkese bu hikayemi anlatıyorum. Kim olsa anlatmaz ki. O hayatım altından kıymetli bir dokunuş yaptı. Üstelik o civardan tanıdığım tüm düşkünlere de yardım etti. Dedim ki bu pırlanta gibi olan insanın adını herkes duymalı. Pek değerli kardeşlerim, lütfen mucizelere inanın. İnsanlara karşı ben gibi ön yargılı olmayın. Hayat bu ya, belki bir gün Alvin sizin de hayatınıza dokunur.